Kibar da konuşmuş olayım. Şimdi arkadaşlar diğer konumuz ne? Geçelim Rojava'ya. Şimdi tabii burada bir soru sormuşum. E N K S ne yapmak istiyor? Geçen de sordum. Ne yapmak istediğini belki siz de bana sorarsınız. Ne yapmak istediğini ben de bilmiyorum. Pardon. Ee, Kürtler arası ilişkiler işte ne olacaktı? Şey olacaktı. on sekiz Nisan günü e, Rojava'da Kürt partileri bir araya gelecek ve bir konferans düzenleyeceklerdi. Bu konferans düzenlenmedi. Ertelendi. Ve ertelendi, tabii ki belirsiz bir tarihe ertelenmişti ama demişim ya birazdan flash gelişme. Flash gelişme de şudur ki e, yarın bu konferansın tarihi netleşecek. Flash gelişme de budur. Yani bir tarih <laughs> yok ama yarın bu tarih netleşecek arkadaşlar. Kürt Ulusal Kongresi'nin tarihi yarın açıklanacak ve e, Pervin Yusuf, P Y D eş başkanı, Rojava'daki bütün Kürt parti ve siyasi güçleri Kürt Ulusal Kongresi'nin yapılacağı tarih üzerine anlaştığını duyurmuş. Bir anlaşma oldu. Bir anlaşma oldu. Bu şu anda bizim bu akşamki flash haberimiz. Tabii ki haberi Havar Haber Ajansı'ndan size aktarıyorum. Yani bizim ortaya çıkardığımız bir haber değil. Şu anda size, yani burada bizi izleyenlere duyurduğumuz flash şey. Ve Pervin Yusuf tüm taraflar arasında arabuluculuk yapan Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin yarın kongre tarihini açıklayacağını belirtti. Mazlum Abdi yarın diyecek ki biz falan tarihte Rojava'daki Kürt partileri olarak kongremizi yapacağız. Flash gelişme bu. Şimdi ben size gerçek düşüncemi söyleyeyim ve umarım yanılırım. Bu kongre olana kadar, hatta olduktan sonra bile anlaşma da olsa ben bazı grupların ve kesimlerin hareketlerinden, yaklaşımlarından şüpheliyim. Yani mesela Hakan Fidan'ın az evvel bahsettiğimiz işte diplomatik hamle yapacağız Y P G'ye karşı e, çıkışı, yani işte oradaki M İ T'le Türkiye ile ilişkisi olan bazı yapılardan bağımsız hesaplanamaz. Elinde bir bilgi, belge yok ama E N K S'nin toplantıları sürekli son anda sabote etmesinin Fidan'ın tutumundan bağımsız olduğunu söyleyemem. Diplomatik hamle dediği, yani diplomatik hamle yapacağız demiş ya, diplomatik hamle dediği mizansen de E N K S bir rol umarım ki almaz. Umarım E N K S buna alet olmaz. Şimdi K D P de bu konuda bir tutum belirlemedi. Ancak eğer bir anlaşma, yani tarih konusunda anlaşma olmuşsa bu K D P'den bağımsız olmaz. Bu arada İlham Ahmet zaten dün bir açıklama yapmıştı ve ilerleme var, konferans olacak diyor. Umarız öyle. Ee, İlham Ahmet diyor ki E N K S ile P Y D arasındaki anlaşma son aşamaya ulaştı ve Kürt konferansı bu ay içinde yapılmalı. Şimdi o öyle diyor ama tarih belki Mazlum Abdi yarın açıklar. Umarız ki bu ay içerisinde olur. Özerklik diyor her iki Kürt tarafının da ortak talebidir. Özerklik. Ama bu özerkliğin tabii formülasyonu nasıl olacak? O belli değil. Şam'la yürütülecek müzakerelere bağlı. Suriye'deki tüm diller resmi olmalıdır. Ana diller resmi olmalıdır. Yani Kürtçe tabii ki resmi dil olmalı. Suriye, Suriye bölgelerinde özerk yönetimlerin varlığı Şam'ın üzerindeki yükü hafifletecektir. Yani bu özerkliği, yani aslında bir çeşit federal bir devletten bahsediyor. Suriye'deki anayasal taslak bildirisinde değişiklikler yapılmalıdır. Tişrin Barajı konusunda önümüzdeki günlerde bir anlaşma duyurulabilir. Mazlum Abdi gitmişti Tişrin Barajı'na arkadaşlar. Bunun videosunu iki gün evvel sizinle paylaştık. Şam'ın Kuzeydoğu Suriye'ye saldırı yönünde bir ilgisi yok ve şu an şu ana kadar da herhangi bir tehdit görmedik. İstese de yapamaz zaten. Amerika Birleşik Devletleri hem Şam hem de Ankara ile yürüttüğümüz müzakerelerde kilit, kilit rol oynuyor. Bu da çarpıcı bir açıklama. A B D Şam'la ve Türkiye ile yürütülen, yani Demokratik Suriye güçleriyle Türkiye arasında yürütülen görüşmelerde rol oynuyor. İlham Ahmet söylüyor. Türkiye ile barış yönünde adımlar attık. Ancak bu adımlar nedir? Tabii ki açıklamamış. Kürdistan, yani işte ateşkes var Teşrin ve şey çevresinde. Şu anda Türk ordusu da saldırı yapmıyor. SİHA MİHA dolaştırıyor. Türkiye'nin askeri sirkülasyonu da devam ediyor. Kendi bulunduğu yerlerde kalıyor. Fakat bir saldırı yok. Onu da söylemek lazım yani. İki haftadan fazladır bir saldırı yok. Türkiye ile barış yönünde adımlar attık. Kürdistan bölgesinin rolü ve desteği olumlu ve takdire şayandır. Önümüzdeki süreçte A B D ve Avrupa ile ilişkilerimizi güçlendirmeyi bekliyoruz. Bu da bir e, önümüzdeki sürece ilişkin bir projeksiyon. Şimdi İlham Ahmet'in açıklamaları ve Mazlum Abdi'nin yarın ilan edeceği tarihi bir araya getirdiğimizde arkadaşlar, evet Rojava'da bu anlamda en azından Kürt partileri arasındaki ilişkiler konusunda bir gelişme olacak. En azından tarih konusunda bir anlaşma olmuş ve dileriz ki bu gerçekleşir. Kazasız belasız. Ee, dediğim gibi sonuna kadar da bekleyip şey yapmak lazım. Ee, yani temkinli olmakta fayda var. Çünkü birçok el var bu. Orta Doğu'da hiçbir güç kendi kendine, yani kararını alırsın ama muhatabın başka gerekçelerle son anda yan çizer vesaire. Dolayısıyla bir iş gerçekleşmeden e, illaki gerçekleşti, ha çok güzel oldu falan dememek, acele etmemek gerekiyor ama umudu da elden bırakmamak gerekiyor. Ol, olması gereken de zaten bu. Şimdi arkadaşlar Hol kampında bir şey var. Bir e, ne var? E, operasyon var. Kime karşı? IŞİD'in gizli hücrelerine karşı. Ve bu operasyon dördüncü gününde devam ediyor. E, iç güvenlik yapıyor bunu. Yine Y P G, Y P J savaşçıları da tabii içinde, Demokratik Suriye Güçleri savaşçıları içinde ve bu kampta sürekli şeyler oluyor. Sürekli e, operasyonlar oluyor her sene. Bazısı da şey diyor, ya diyor ki işte bu kamp diyor şeyin denetiminde değil mi? Denetiminde e, ve şöyle bir şey, şey böyle şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi burası yetmiş bin insanın yaşadığı bir yerleşke. Bir yerleşke. Yani herkesin böyle, yani bir cezaevi değil. Cezaevi ayrı, kamp ayrı. Şimdi mesela diyelim ki on beş iki bin on beş tarihinde bir DAEŞ'li aile yakalanmış. Anne, baba, çocuk falan. Çocuk o zaman on yaşında. Şimdi yirmi yaşına gelmiş. Ve orada yani binlerce böyle çocuk var. Ve orada bunlar bu IŞİD zihniyetiyle eğitilmişler. Çok tehlikeli bir hale gelmiş. Yani aslında bunlar şu anda çıksa eski IŞİD'i arayacak duruma geliriz. Ve bazıları da bazıları da kimliğini, gerçek kimliğini gizleyerek normal bir elemanmış gibi gelmiş orada yaşıyor. Mesela bugün bugün şey oldu. Bugün birisini yakalamışlar. Aslında bu IŞİD'in çok önemli bir adamı ve